For the mission, get ready.
Çok güzel geçiyor.
Launch base'i geç abi direkt.
O zaman
Nükleere atla.
nükleer plant. Tamam lan, oraya atlayacağım.
Çünkü çok kalın ve kalabalık. Yani bu tayfa kalın. 100 kişi var. Yani bot atmıştır. Bak daha launch base'e gelene kadar yarısı gitti. Allah. Ne diyeyim ki ben sana yani. Buradan nükleere mi gidiyoruz yani?
Sen rahat ol. Ben nükleere geldim bile hacı. Kanka direkt şu öndeki ev grubunu alıyorum.
Şu ikiliyi ben alayım ya. Altındakini alaydın. Neyse tamam gel. İndim bir kere.
Abi öncelikle bunu bana versen bir direkt.
Aynı eve de girmeyiz ya.
Yok, ona girmiyorum. Sen ona gir kanka. Ama lütfen bir silah da ver be. Mesela yani.
Vereceğim.
Sniper nerede?
Kutunun içinde şurada dışarıda.
Bir dakika görmem. Adam var galiba. Çok güzel. Kutunun içinde dışarıda. Ne bir scope var, ne bir red dot var. Holo bile yok.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Sis var önümüzde.
Engaging the enemies. Enemy down.
Çok güzel. Bunu öldürdüm. Çok güzel. Red dot da buldum.
Adrenalin bas abi.
Adam var.
Bot kanka o bot.
Chip terminal is almost ready.
Olsun vur hacım. <clears throat> Güzel bir noktadayız aslında ama
Var mı görüntü?
şu anda pek bir görüntü yok. Farklı bir yere çıkmamız lazım. Tamam. Arada bir arkamıza da bakıyorum.
Terminalde birileri var, haberin olsun.
Atladı zaten.
Enemy spotted.
The airdrop is coming.
Never mind. Enemy spotted.
Aynen gördüm, sağ taraftaki binaya girdi yolda.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ben
Engaging the enemies. Reloading.
Airdrop has been delivered.
Kanka adam aşağıda. Bayağı yedi o.
gidelim abi.
Sen işaretlediğin. Tamam gidelim.
Nerede tam? Ben göremedim çünkü lavuğu.
Oraya doğru uçtum bak. Benim uçtuğum evde. Üst katta ve öldü. Tamam. Burada bir daha var. Öldü. Burada sanki birisi.
Hı hı.
Önüme bir adam çıkmazsa o tankı alırım ben.
Tank has been delivered.
Yaratığı saldım ben.
Gel abi. Ne kadar kötü bir araba kontrol şeyi var ya. Nereye atmıştı?
Sağda çok uzak.
Abi neye takıldım ben düz yolda?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Atla abi. Buradan sonra atla.
Yaratık da kalmadı ki.
Bin abi. Bin abi.
The airdrop is coming.
Çok güzel.
Airdrop has been delivered.
Aynen, şimdi böyle yavaş yavaş hareket et aga. SF'de gir bir yandan. Dur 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 dur. Sola kaçtı bir tane. O soldakiyle ilgilen. Sağda ya da çatının üstünde.
The revived flight will arrive in 1.
Aynen orada.
Enemy eliminated.
Çatının üstünde hala o. Ben niye dönemiyorum bağımsız olarak? Beni öldürecek, durma. Düştüm. Geldi arkanda. Arkanda arkanda. Öldür onu.
I've been hit. Reloading.
Çok güzel. Çok güzel.
The safe zone is collapsing.
Abi şu 10 saniyeler bitmiyor ya.
Using adrenaline shot now.
Biniyoruz.
The last
Aa, drop var.
Nedir o bu?
Yelek al oğlum buradan kendine. İn yelek al. Acele etmen lazım.
Şey yok. Yelek yok, bas. Bas bas bas. Yelek yok.
Nasıl ya?
Yüksekte kalırsak oyun bizim aga.
Ulan sanki bir dejavu ha. Bak bakayım buna.
Bakta kaldı. Bunda da yok. Öldürdün mü onu?
Hmm.
Durma, durma. Atış yiyorum, durma. Abi düştüm. Rush yemezsek iyidir.
Geliyor.
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Changing mag.
İyi.
Çok başka yerden yedim.
Chip terminal is almost ready.
Tanka bin tanka.
The safe zone is collapsing.
Sen safe'e gir de kanka. Çok güzel gördün onu bir daha. Çok güzel gördün onu bir daha. Çok iyi, devam et. Safe'e gir. Çok güzel oldu bu. Ben şimdi lan kamerayı da çeviremiyorum ki. Böyle çevirebiliyor muyum? Çeviremiyorum hacı. Sen neye bakarsan ben de o.
Ben iniyorum abi. Bununla gidilmez ya.
Kanka. Neyse. Buldu. Çok güzel. Çok güzel be. Çok güzel. Bir tane daha var herhalde.
Hı hı.
Down to the last 5.
Çok güzel. Adam birine bakıyordu.
Hı hı.
Sağda. Solunda. Hadi abi artık. Uyuz etti beni.
Chip terminal is almost ready.
Gazla dip dibesin sen safe'e. Aynen. Aynen öyle. Biri atladı sanki. Atladı solunda. Üstte bak. Vur onu.
The safe zone is collapsing.
Çok güzel düştü. Onu bırak artık, o düştü. Gördün. Durma.
Durma. Ne oluyor lan?
Bırak onu. O zombiler geldi ona. Yapıştır ona. Sende ya. Sende ya bu. Atladı aşağıya. Onlar zombi. Çok güzel.
Your teammate has been killed.
Abi.
Only two teams left, getting close to victory.
Tek kaldın kanka. Yapacak bir şey yok ya.